Merhaba, ben Nilgün Değirmen.
Ben Ahu Açıkbaş.
Biz Fevziye Mektepleri Vakfı Ayaz Aşık Ortaokulu'nda matematik öğretmenliği yapmaktayız. Bugün sizlerle 6. sınıflar düzeyinde tasarlayarak uyguladığımız farklılaştırılmış eğitim örneklerini paylaşacağız.
Bu etkinlikleri hazırlarken amacımız öğrencilerin derse ilgisini çekmek ve katılımlarını arttırmak, matematik dersine karşı olan olumsuz ön yargıyı kırmaktı. Ayrıca ilerideki iş hayatlarında ihtiyaç duyacakları sunum yapabilme ve takımın parçası olma gibi önemli özellikleri kazandırmaktı. İlk etkinliğimiz raft etkinliği. Bu etkinlikte tam sayılar konusunu anlattıktan sonra öğrencilere bir tablo yansıttık. Tablodan kendilerine bir rol, rolü kime yapacakları, hangi yöntemle yapacakları ve hangi konuda yapacaklarını seçmelerini istedik. Mesela rol olarak sıfır seçen bir kişi terapiste gidip terapi yöntemiyle kim olduğunu sorguladı. Etkinlikte öğrenciler seçtikleri rolün ihtiyacına göre bireysel veya grup çalışması yaptılar. Etkinlik süresince öğretmen sunumların videolarını kaydedip varsa kavram hataları üzerinden öğrencilerle birlikte yorum yaptı. Önerilerimiz: sunumlar haftalık sürece yayılabilir, sunum teknikleriyle ilgili öğrenciler bilgilendirilebilir.
İkinci etkinliğimiz düşünme noktaları. Bu etkinliğimizde ilk olarak kümeler konusunda soru kartları oluşturduk. Soru kartlarında uygulama, açıklama ve karşılaştırma yapacakları, model oluşturacakları sorularla birlikte eşleştirme ve keşfetmeye yönelik sorulara da yer verdik. Her öğrenciye bir soru kartı ve bir zar verdik. Öğrenci zarı atarak çözeceği sorunun numarasını belirledi. Belirlediği soruyu çözmek istemeyen öğrencimiz zarı ikinci defa atarak farklı bir soruyla çalışmasına devam etti. Soruların çözümlerini tamamlayan öğrencilere küp açınımı verdik. Öğrenciler küpün karşılıklı yüzlerine soru ve soruların çözümlerini yazdılar. Daha sonra küp açınımlarından kendi küplerini oluşturdular. Oluşturulan küpler sınıfta sergilendi. Böylece öğrenciler çözemedikleri soruların cevaplarını da görme fırsatı yakaladılar. Önerilerimiz, öğrenci ürünlerinin sergilenmesi bu etkinlikte önemli bir yer almaktadır. Çünkü ürünlerin sergilenmesi öğrencilerin zar atıp pas geçtikleri sorunun çözümüne ulaşmalarını sağlamaktadır.
Üçüncü etkinliğimiz Tic-Tac-Toe. Problemler öğrencilerin her zaman en zorlandığı konu olmuştur. Biz bu etkinlikte öncelikle problem çözme stratejilerinin tanıtımını yaptık. Öğrencilere problemler yansıtarak hangi stratejinin kullanılmasının uygun olacağını sorduk ve seçtikleri stratejiyi kullanarak problemleri çözdük. Daha sonra öğrencilere bir tablo gösterdik ve tablodaki satır, sütun veya köşegen üzerinden seçecekleri 3 adet görevi seçip yapmalarını istedik. Tablomuz broşür hazırlama, problem çözmekten korkan bir çocuğa mektup yazma, problem kartı hazırlama, bir günlük yaşam problemini strateji kullanarak çözme, web yazma gibi görevlerden oluşmaktaydı. Önerilerimiz, tabloya görevleri yerleştirirken farklı öğrenme alanlarına uygun görevler koyulabilir, oluşan ürünler sınıfta sundurulabilir ve öğrenciyle beraber geri dönütler verilmelidir.
Son etkinliğimiz katlı öğretim. Bu etkinliği öğrencilerin 6. sınıf düzeyinde zorlandıkları çarpma işleminin dağılma özelliği ve ortak paranteze alma konularında uyguladık. İlk olarak sınıfımızdaki öğrencileri hazır bulunuşluk ve öğrenme hızlarına göre değerlendirdik ve 4 farklı seviyede öğrencimiz olduğunu belirledik. Her seviyeden birer öğrenci alarak 4 kişilik 5 grup oluşturduk. Gruptaki öğrencilere seviyelerine uygun olarak sorular verdik. Soruların seviyelerini belirleyebilmek için farklı renklerde kağıt yaprak modelleri kullandık. Soru çözümlerini tamamlayan öğrenciler grubunda zorlanan arkadaşlarına yardım etti. Gruptaki tüm öğrenciler soruların çözümlerini tamamladıktan sonra öğretmen öğrencileri renklerine göre tahtaya çağırdı ve yaprak modellerindeki çözümlerini karşılaştırmalarını, yaprakları karton üzerinde bir araya getirerek çiçek figürü oluşturmalarını istedi. Gruplarda farklı renklerden öğrencilere yer vermemizin amacı, farklı seviyedeki öğrencilerin birbirlerine yardım etmelerini sağlamaktı. Aynı renk yaprakları tahtada bir araya getirmekteki amacımız ise aynı seviyedeki öğrencilerin çözümlerini birbirleriyle paylaşmalarını sağlamak oldu. Önerilerimiz, etkinlik boyunca öğretmen sadece rehber olmalı, öğrencilerin birbirleriyle yardımlaşarak çalışmalarını sağlayacak bir ortam oluşturmalıdır.
Biz tasarladığımız bu etkinliklerin öğrenci ilgisini çekme ve derse katılımını arttırma konularında faydalı olduğunu gözlemledik.
Umarız sizin için de faydalı olur. Ayrıca diğer branş öğretmenleri de kendi derslerinde uygulayabilirler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.